Merhabalar, dikkat eksikliği, yoğun taleplerin olduğu bir dünyada çoğu insanın karşı karşıya kaldığı bir sorundur. Bu, günlük yaşamda verimliliği azaltabilir ve kaliteli yaşamı engelleyebilir. Ancak, bu soruna çözüm olarak takviye edici gıdalar almaya başlamak, dikkat eksikliğiyle başa çıkmanın etkili bir yoludur. Takviye edici gıdalar, vitamin ve mineralleri içerir. Bunlar, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri ve enerjiyi sağlar ve beyninizin işleyişini düzenler. Örneğin, omega üç, yüksek oranda D H A içerdiği için beyin sağlığı üzerinde olumlu etkileri olan bir takviye edici gıdadır. Bu, hafızanızı güçlendirebilir ve odaklanmanızı artırabilir. Fosfatidilserin ve sitikolin, odaklanma, hafıza ve bilişsel işlevlerini güçlendiren bir takviye edici gıdadır. Bu etkin maddeler, beyin fonksiyonları üzerinde olumlu bir etki yaratabilir ve dikkat eksikliği sorununuza yardımcı olabilir. Okul ve iş yaşamında size ihtiyaç duyduğunuz performansa ulaşmanıza destek olur. Sonuç olarak, fosfatidilserin, sitikolin ve omega üç, dikkat eksikliği sorunlarınızın üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Ancak, tıbbi bir tavsiye için doktorunuzla görüşmenizi öneriyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.